Do you think you're better off alone?
Selam film ve dizi severler. Yepyeni bir dizi analiz videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni videoda sizlerle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin yeni bölüm dizi analiz videosu olmayacak. Bugün sizlerle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisiyle ilgili konuşacağız ama yeni bölümü konuşmayacağız. Daha önce sizlerle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi final tarihi belli oldu diye bir video çekmiştik. O videomuzun altına birkaç tane yorum geldi takipçilerimizden. Dizinin final yapmayacağını, sezon finaline gireceğini söylemişlerdi. Oyuncu Uğur Güneş'in bir röportaj verdiğini ve verdiği bu röportajda da dizinin final yapmayacağını, sezon finali yapacağını söylemişti. Bunun üzerine oyuncu Uğur Güneş'in yaptığı bu röportajı açtım, izledim ve gerçekten dizinin final yapmayacağını, dizinin sezon finali yapacağını söylüyordu. Final tarihi olarak 26 Mayıs 2025 tarihi verilmişti. 58. bölümde 26 Mayıs 2025 tarihinde 58. bölümde dizimiz finalini yapıp ekranlara veda edecek deniliyordu. Ama Uğur Güneş'in yaptığı açıklamada kendisine sorulmuştu. Çünkü izleyiciler tarafından çok merak edilen bir soruydu. Final mi yapacak, sezon finali mi yapacak diye çok merak ediliyordu. Kendisine sorulan soruda da final değil sezon finali olacağını, üzerine basa basa vurgulayarak final olmayacağını, sezon finali olacağını söylemişti. Sezon finalinin de Haziran tarihi içerisinde, Haziran ayı içerisinde olduğunu söylemişti ama Haziran'ın kaçında olduğunu söylememişti. Yani Haziran ayı içerisinde dizimiz final yapmayacak, sezon finali yapacak arkadaşlar. Bu da izleyicilerin merakını bir nebze de olsa gidermiş oldu. Yani izleyicilerin de yüreğine bir nebze de olsa su serpmiş oldu. Çünkü izleyiciler dizinin daha erken olduğunu söylüyorlar. Yani final için daha erken olduğunu, daha çekilecek birçok bölümünün olduğunu, o yüzden bitmesini istemiyorlardı. Yani Uğur Güneş'in yaptığı açıklama sonrasında da bir nebze de olsa rahatlamış oldular. Uğur Güneş de dizide Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Selahaddin Eyyubi karakterini canlandıran oyuncuydu arkadaşlar. Tabii ki bu da yani Uğur Güneş de bunu kafasına göre uydurarak söylemiyordur. Yönetmeninden aldığı duyumlar sonrasında bunu söylüyor. Yönetmeninin demek ki yönetmeni dizinin final olmayacağını, sezon final olacağını söylüyor ki Uğur Güneş de, oyuncu Uğur Güneş de dizinin final yapmayacağını, sezon finali yapacağını söylüyor. Bakalım 26 Mayıs günü geldiğinde, 26 Mayıs pazartesi günü geldiğinde Bakalım ekranda yeni bölüm mü, sezon finali mi, final mi yazacak, bunu göreceğiz. İnşallah ya yeni bölüm ya da sezon finali yazar. Çünkü daha bitmesini ben de istemiyorum. Bakalım bitecek mi bitmeyecek mi 26 Mayıs günü görmüş olacağız. Sizce dizi bitmeli mi bitmemeli mi? Sizler de kendi görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.